Fehmi Koru, CHP baskın seçim beklentisinde. O halde Cumhurbaşkanı adayı konusunu tartışmak gerek. Kimileri seçimin 2023 yılının yarısında yapılması kararlaştırılmışken, yani seçime yaklaşık 2 yıl varken, durduk yere adaylık tartışması çıkardığımı düşünüp beni eleştiriyor. Sağ olsunlar. Üslupta saygısını koruyan her görüşe ben de saygı duyarım. Eleştirenler var ancak siyasetin içinde yer alanlar onlar gibi düşünmüyor. Muhalefet cephesi ülkenin her an seçime götürülebileceği beklentisiyle tetikte. Daha dün CHP'nin MYK toplantısında CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu partisi yöneticilerine baskın seçime hazırlıklı olun talimatı verdi. Cumhuriyet Gazetesi'ne göre Kılıçdaroğlu o konuda şunu söylemiş. Baskın seçime hazır olun. Olası bir baskın seçime karşı tüm örgütümüz hazırlıklı olsun. Türkiye'yi biz yöneteceğiz. Baskın seçim 5 harften oluşan o sözcük. Seçim sözcüğü yetkili birinin ağzından çıktıktan 2 ay sonra sandığa gidilmesi demek. Hazırlıksız yakalanan partiler kamuoyuna dertlerini anlatana kadar seçim yapılır biter. Havada öyle bir seçim yapılacağı kokusu olduğunu muhalefet cephesi bir süredir fark ediyor. Sebebi açık. Tayyip Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı olmayı düşünüyor ve bunu kendisini hukuki tartışma konusu haline dönüştürmeden gerçekleştirmek istiyorsa anayasaya göre bunun tek bir formülü var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararıyla seçim tarihinin erkene alınması. Anayasaya göre iki kez seçilmiş cumhurbaşkanları halkın önüne yeniden aday olarak çıkamıyorlar. Anayasada bunu aşmanın yolu olarak tek bir formül öngörülmüş. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin erken seçim kararı alması. Baskın seçim iki sorunu birden halletmek için düşünülebilir. Anayasa engelinin aşılması ve muhalefete derdini anlatma fırsatı verilmeden sandığa gidilmesi. AK Parti lideri de olan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan yeniden aday olmayı düşünüyorsa baskın seçim kaçınılmazdır. Kamuoyu yoklamalarının da artık gözlere soktuğu, siyaseti yakından gözleyenlerin bir süredir zaten fark ettikleri iktidar cephesinden oy kaymasını belki durduracak formül de odur. Baskın seçim. Aksi halde yani önceden belirlenmiş zamanında Haziran 2023'te yapılacak seçimde anayasa izin vermediği için Tayyip Erdoğan aday olamıyor. Hukuki tartışmayla o engeli aşmayı göze alsa bile iktidar cephesinin zaten aşağıya doğru hareketlenmiş oylarında azalma daha da hızlanacağı için adaylığını koymakta tereddüt edecektir. Yerine karşı bloktan da oy alabilecek birini aday göstermesi işte o zaman gündeme gelecek. İktidar cephesi bu sebeple Millet İttifakı'nın adayını şimdiden öğrenmek istiyor. Yalnızca öğrenmek için değil, karşı cephenin adayını kendileri belirlemek için de çaba gösteriyor. Kısmen başarılı da oldular. Önceleri kendisinin aday olmayacağını söyleyen Kemal Kılıçdaroğlu'na CHP içerisindeki birilerinin de baskısıyla neden olmayayım dedirtmeyi başardı iktidar cephesi. Hasan Cemal'in yazısı. Hasan Cemal akıllı bir muhalif. Son tartışmaların kendisine yakın saflarda aldığı biçimden duyduğu rahatsızlığı T24'teki Erdoğan'a karşı birleşelim derken dağılma tehlikesi de var. Uyanık olmak lazım başlıklı bugünkü yazısında dışa vuruyor.
Okuyalım. Ortak aday konusunda birleşelim derken dağılmayalım da. Bu da kritik bir uyarı. İki seçim var önümüzde. Başkanlık seçimiyle meclis seçimi. Başkanı birinci turda seçmek için %50 artı 1 oy gerekli. Erdoğan'ın bu oranı yakalaması mevcut yoklamaların ışığında uzak ihtimal. Peki muhalefet birinci turda başkan seçilebilecek bir aday bulabilir mi? Bu konuda birleşebilir mi? Sorunun özü de bu. Hem halkın önüne doğru düzgün bir program konacak hem de ortak bir adayla sahneye çıkılacak. Kılıçdaroğlu'nun kendisi aday olabilir mi? Bir soru daha. Kılıçdaroğlu aday olursa seçimi bir vuruşta yani ilk turda kazanabilir mi? Kendisinin bu soruya verdiği cevap olumsuz. Yazısında Millet İttifakı içerisinde yer alan partilerin liderlerini bu konuda uyarıyor. Yeni dönemde güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönülebilmesi için Millet İttifakı'nın genel seçimden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde güçlü bir varlığa sahip olarak çıkması gerekiyor. Nasıl olacak bu? Akıllı ve akılcı kararlarla. Genel seçimle birlikte yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminde Millet İttifakı'nın kimi nasıl birine aday göstereceği, meclise girecek muhalif milletvekili sayısını da belirleyici olacaktır. Yanlış bir aday Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybettireceği gibi meclisteki milletvekili sayısı bakımından da muhalefete hayal kırıklığı yaşatacaktır. Ortalıkta dolaşan aday isimlerine verilen tepkiler Hasan Cemal'in endişesinin haklı olduğunu düşündürüyor. Falanca aday olursa filancalar oy vermez deniliyor. Bu tür eleştirilerle ortaya atılanlar bir şeyi unutuyorlar. Seçilebilmek için halkın bütününün oyunu almak gerekmiyor. %50 artı 1 oy yeterli. AK Parti veya MHP tabanlarından karşı tarafın adayına gelebilecek oy daha fazla olacaksa akıllı olanlar CHP ve İYİ Parti tabanlarına yakın duran birileri oy vermezse vermesin demek zorundalar. Siyaset böyle bir şey zaten. Kılıçdaroğlu'nun dün parti yöneticilerini hatırlattığı üzere bir ihtimal olarak hep hazırlıklı bulunulması gereken baskın seçim yüzünden ittifakların Cumhurbaşkanı adaylarının kimler olacağı konusunun şimdilerde sıcak tutulması ve tartışılması yararlı.